Usta, bu Ramazan nasıl geçti?
Usta, bu Ramazan'ı tutamadım ya.
Niye?
Ya biraz sağlık problemim var. İşte kan şekerim düşüyor. Bayılıyorum, böyle kafama ağrılar giriyor. Ya sağlık problemim olduğu için tutamadım. Ne yapayım?
İnşallah sağlığına kavuşursun.
Dur bakalım, inşallah kavuşuruk sağlığımıza yani.
Abi, telefon çalar, bir bak hemen. Alo. Evet. Evet. Tamam. Tamam, görüşürüz.
Hayırdır abi, ne oldu?
100 bin lira maaştan usta alıyorlar.
100 bin lira ne? La yazsana beni oraya.
Ama sağlık problemi olmayacak dediler ya.
Ya sağlık sorunu, bende hiç problem yok abi, taş gibiyim.